Merhabalar. Bugün Dicle ilçemizin sevilen sayılan isimlerimizden Halil Baytut abimizin davetlisi olarak gördüğünüz gibi bir taraftan yeşil, bir taraftan mavinin buluştuğu tarihi mekanlarla dolu güzel doğa harikası bir yerde bir araya geldik Halil abiyle. Tabii amacımız burada e, gerçekten turizme kazandırılmayı bekleyen eski uygar, uygara ait olduğunu sandığım güzel oyma, mağara, eski yerleşim yerleş, yerleşim yerlerle dolu tarihi mekanları, doğa ve yeşili, doğa, doğa harikası, yeşil ve mavinin buluştuğu turizme kazandırılması bekleyen doğa harikası yerleri e, tanıtmak. Biz inanıyoruz ki başta Dicle Kaymakamımız Sayın Kadir Yurdakul Bey olmak üzere, e, Dicle Belediye Başkanımız Sayın Serhat Aygüren Bey olmak üzere bölgemizin söz sahibi ileri gelenleri sahip çıkacaktır. Yürüyüş parkurlarına müsait yerler var. Gerçekten doğa harikası bir yer. Ee, biz davet ettiği için Halil Baytut abimize çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, buraya gelen vatandaşlar hoş bir vakit geçirebilirler. Huzur ve güven ortamında, huzur ve güven ortamında gerçekten bir taraftan balıklarını tutabilirler. Bir taraftan gördüğünüz gibi eski uygarlıklara ait oyma e, mağaralar, yerler, yerleşim yerlerini görebilirler. Uygun yerlerde doğa yürüyüşü gerçekleştirebilirler. Tabi bura sahip çıkmayı bekleyen bir doğa harikası yer. İnanıyoruz ki e, bütün ilgili ve yetkililer bir an önce e, yaklaşık yetmiş kilometre uzunluğuna sahip bu kanyon doğa harikası yere sahip çıkar ve turizme kazandırır diye e, temenni ediyoruz. E, bütün vatandaşlarımızı da Dicle ilçemizde bu doğa harikası, yeşil ve mavinin buluştuğu huzur ve güven ortamında hoş vakit geçirmeye davet ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Bizi davet ettiği için Halil Baytut abimize bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Adım Halil Baytok, kırk altı yaşındayım. kırk yani otuz beş yıldır bu yani Dicle'nin en güzel en güzel tarihi yerlerinden bulunmaktan da gurur duyuyorum. Buraya her zaman böyle gönül huzuruyla gelip burada resimler alıyorum. Burada Kral Kızı bir anıtımız var. Kral Kızı anıtımız yani tabii çok binlerce, on binlerce yıl önceymiş. Ee, buradan kralından kaçıyor sevdiği için, aşkı için. Kaçtıktan sonra kral emir veriyor. Emir verip askerleriyle beraber onu kovalıyorlar. Kral kızı arkasına dönüp bakıyor ki askerler tam yaklaşmışken Allah'tan bir dilekte bulunuyor. Allah'ım sen beni taş eyle. Ve Allah onları taş ediyor. Ve o gün bugündür bize anlatılan, biz yani kulaktan kulağa gelen bir kral kızı anıtımız var. İsmi de Koma Kral diye geçiyor. Kom, kom demek yani anıt demek, büyük yani heykel şeklinde bir şey demek. Tabii daha arka bölümlerde de yani asker figüründe e, peri bacaları gibi asker figüründe insanlar var. Yani taşlaşmış. Çok güzel şeyler var. Teşekkür ederim. Şu arkada gördüğümüz tarihi e, taş yapıt e, eski uygarlıklarla ilgilidir. Asur dönemlerinden daha öncedir. E, ondan sonra Müslümanlar burayı e, fethetmeye geldikten sonra tam şu taşlığın yani bu kayalığın üstündeki arka tarafta çok eski bir cami vardır. bin iki yüz yıllarda yapılmış. E, mezar taşlarımız da vardır Müslüman olarak. Yani bir köy e, Müslüman olarak yani buraya yerleştirilmiş ama daha önceden de Müslümanlardan önce taş devrinden kalma e, oyma evler, merdivenler, hamamlar olduğunu görmüşüz. Orada zaten resimleri de vardır. Biz de resimleri çekmişiz zamanda. Sürekli yani böyle yani koruma altına alınması için elimizden geleni yapmışız ama gene de tarihtir. Yani e, koruma e, altına alındıktan sonra inşallah daha da güzel bir çevreye kavuşur burası. Bir de kanyonumuz var. yetmiş kilometre uzunluğunda. Dicle'den başlayıp, Dicle Kral Kızı'ndan başlayıp Ta e, Değirmenli'ye kadar yetmiş kilometre bir kanyon var. Kanyonlarda hepsinde Egil'den geçiyorsun. Her yer tarihi yerler. Hepsi tarih dokularla örülü. Çok güzel yerlerimiz. E, tüm e, milletimize, insanlarımıza, vatandaşlarımıza hem buraya gelmelerini, hem buraları görmelerini ve hem burada da güzel bir vakit geçirmelerini isteriz. Değerli dostlarımız, değerli vatandaşlarımız, değerli halkımız, değerli Türkiye vatandaşlarımız. Burası doğa güzellikleriyle çok güzel bir e, kanyonumuz. Hem doğa yeşilliğiyle hem e, mavi suyuyla berrak, içilebilecek şekilde tertemiz, hiçbir yani kanalizasyon girmeden, el değmeden çok doğal temiz bir e, kanyonumuzdur. Burada tarihi yerlere e, o kadar önem veriyoruz ki yani hiç kimsenin yıpratmaması için, dokunmaması için elimizden geleni yapmışız bugüne kadar. Dedelerimize, atalarımıza kalma bize, bize mirastır. Bu mirası biz hem korumak için hem de yetkililerden yardım etmek için burada doğa görüşleri, daha bu tarihi yerleri göstermek için, insanlarımızın buraya gelmesi için, buraları görmesi için, temiz bir hava, temiz bir oksijen almaları için çok önem veriyoruz buralara. İnşallah bundan sonra daha güzel şeyler yaşayabiliriz. Burada yetişen kuş türlerimiz vardır bazen. Mesela keklik, bıldırcın, ondan sonra yani her hemen hemen her çeşidinden bulunur. Burada çok güzel balıklarımız da vardır. Çok güzel balık çıkar burada. Yani herkes bu balığa hayran. Kaya balıkları çıkıyor burada. Çok güzel. Sazan balığı da var burada. Tamam, tamam. Peki sen de gelsin. Tamam, görüşürüz.
Güzellikleriyle birlikte. Gördüğünüz gibi bugün e, tarihi yerlerimizi, dokularımızı anlattık ama buradaki doğa güzelliklerini anlatırken burada balık türlerimizden bahsetmiştik. Tabii ben de bunun e, yani evin ihtiyacı olsun diye böyle satmak niyetinde olmadığım için balıkları yakılıp böyle eş dostlara bazen hediye olarak gönderiyoruz, bazen biz yiyoruz. Tabii yani balıktır sonuçta. Falan bir varlığıdır. İncitmeden, özmeden çok güzel bir balık türümüz var. Tatlı su balığı olduğu için lezzeti de böyle harika yani. Böyle yani eşsiz bir balık. Ha, burada mercan var. Ondan sonra canlı sazan balığı var. Aynalı sazan var. Ondan sonra bir de e, nehir balığı var. Biz çay balığı diyoruz onlara. Hepsi çok güzel. Çok şahane. Canlı canlı yakalıyoruz. Yakaladıktan sonra da böyle yani böyle götürüp yiyoruz.
Şu e, arkamda gördüğünüz e, yapıtlarsa e, eski uygarlık, çok eski uygarlık. Yani tarih bilinmemekle birlikte yani binlerce yıl önce burada e, yaşayan insanlar e, burada kendilerine ev yapmışlar. E, kayadan oyma evler, merdivenler var. Burası keşfedilmeyi bekleyen bir e, tarihi yer. Yani bir e, doğa cenneti. Çok güzel bir yerimiz şurası, şu gördüğünüz yerlerde. Ee, insan figürlerinde anlatılacak şekilde e, iki insan yüzü var. Ayrıca e, insan kafası e, heykeli de var burada. Çok güzel yerlerimiz, kaynak sularımız da burada var eski tarihte. Orada çeşmeler var. Küçük yani normal orada yetiş, e, barınmak için yani çeşmeler sürekli yaz kış e, sürekli su gelen bir su var. Orada o sudan yani beslenmektedirler. E, çok eski tarih olduğu için de tabii tarih bilinmiyor. E, biz de bu konuda ilgili e, bütün yetkililerden e, buraya el atmalarını, burayı e, daha güzel bir yere getirmelerini istiyoruz. Çok güzel doğa cenneti, çok güzel tarihi e, manzaralı, çok güzel yerlerimiz var. İnşallah bunu e, devletimizle, milletimizle, yetkililerimizle burayı kontrol altına alabiliriz. Teşekkür ediyorum.
Şu bahçe var ya, şu bahçe, yani ceviz ağaçları bin yıllık, bin yıllık. Nasıl kabul ediyorsun? Yani çok eski ha.